Ee, şey, bugün size Polly Pocket'ları anlatıyoruz. Polly Pocket'lar biliyorsunuz ki çok güzeller. Ee, ağzıma alarak başlıyorum. Şimdi o güzel mi güzel fiyonkunu. Şimdi o narin mi narin tatlı gözlerini alıyorum. Şimdi de diğer gözünde ufak ayrıntılar kalmış. Onları şöyle alıyorum. Morlukları alıyorum. Biliyorsunuz ki Polly Pocket'ların saçında morluk olur. Bazılarında da olmaz. O çizimle saçlarını alıyoruz. Polly Pocket'ımızın saçları nasıl da kısalıyor ama. Gördünüz mü? Halinden memnun değil galiba. Şöyle alıyoruz. Bunu ve böyle koyuyoruz. Şimdi yüzünün şu parçasını alıyoruz. Ve yüzünün son parçasını aldıktan sonra canım yumurtamı açıyoruz. Ah. Bakalım içinden ne çıkacak. Burada çok şey var. Şunları şöyle koyayım kenara. Şimdi bu içini açıyoruz. İlkimize bakıyoruz. Ay. Kestik.
Ee, şimdi bebeğimizle başlıyoruz. Bebeğimizi görüyorsunuz. Galiba ikizler. Evet, ikizlermiş. Ama bunun altında çok şey var, çıkarmayacağım. Malzemeler güzel saçları bir Polly Pocket. Görüyorsunuz ki e, galiba e, bu yumurtayı çok sevmiş. Hadi şimdi onu şöyle koyalım. Ve diğer figürümüze geçelim. Figürümüz bu. <laughs> Sevimli bir pisicik. Bi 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 bi. Ee, pisi. Hmm, bu tatlı pisi tatlı bir pisidir. Şimdi onu da şöyle kenara koyalım. Şimdiki figürümüz Maşa. Evet, Maşa. Maşa bu. Maşa'yı hmm, isterseniz televizyondan izleyebilirsiniz. Ama şimdi ben Maşa'yı şuraya koyuyorum. Ay düştü. Neden düşüyorsun Maşa? Stüdyodayız. Şimdi de oyuncak lastik geliyor başımıza. Her istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Çok eğlenceli. Bunu da kenara atalım. <laughs> Evet. Bu ise bir mum. İsterseniz için kazıyabilirsiniz. Ben her zaman yaparım bunu. <coughs> Bu kardeş olan Polly Pocket. İkisi kardeşler galiba. Bunlar da onların malzemeleri kutusu. Size tanıtacağım çok şey var. Sonra çantaları, ikisini, pusula mücevherleri, sonra böyle oyuncaklar, aksesuarları, kitapları, şapkaları, eteği, sonra bu, şu, o, sonra bu, bu, Ee, ıvır zıvır kutusu oldu. Aa. İçinden ne var? Polly Pocket'ın kıyafetleri. Ivır zıvır yani. Anne sen de ses çıkarma. Şimdi de buraya hop hop hopatı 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 ve açtım. Bugünkü sürpriz yumurtamızda e, neler çıktığını göstereyim. Hmm, bebekler, maşa, pisi, mum, lastikler, Polly Pocket eşyaları ve Polly Pocket hem de iki tane. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.